Evet, merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Hunger Games videosu çekeceğiz. Hemen kitimi seçeyim. Yanımda Arda var bugün.
Evet ben varım. Hemen ortaya doğru koşalım.
Aa, aşağı düştüm.
Aman. Bir tane tahta kılıç, bir tane tahta balta.
Yukarı çıkıyorum.
Aşağı mı düştün? Ben aşağı geliyorum aşağı.
Evet. Tamam. Atla kanalizasyona gel. Kanalizasyon söyleyemedim. Allah.
Geldim. Kanki taş kılıcım var.
Kanki ben yukarı çıkıyorum şu an. Merdivenlerin orada.
Lan bir sürü adam kestim. O demir kılıç.
Şu
Adamdan demir kılıç çıktı.
hacker mısın lan?
Ya demir kılıç, adam direkt ortada demir kılıç yapmış, kestim onu. Kanki sana tahta kılıç.
Kanki ben öldüm.
Yemin et.
Yemin ediyorum. Devam et. Devam devam devam, ben seni izliyorum. Çekiyorum şu an.
Ne proyum lan. Demir kılıç. Gel. Gel buraya. Nerede lan?
İşte o adam beni öldürmüştü. Aferin. Yukarıda adam falan var kanki.
Ama ne? Lan çok mu proyum ne?
Arda bak, kapı açılıyor.
Bilmiyorum.
Abi adamın yemeği falan vardı bir sürü.
He, bir tane. Oha ben tüm itemleri oha, item almamışım lan.
Bak kapıyı açtım sana, gir.
Sen mi açıyordun lan daha deminden beri?
Evet.
Oo, havuç filan. Buradan çıksam ne olur? Hı. Kan alır mıyım ben bu oyunu?
Arda sana kapıyı açmayacağım. Kapattım.
Ya aç lan şunu.
<laughs> Dur. Çık şimdi. Lan çık.
Chest yok. Chest.
Dur.
Chest.
Evet. Evet. Adam var, adam var. Bakayım adam. Adamın elinde ok var, yay var.
Aa, adam.
Gel gel saldır adama gel. Helal. Bak kapıyı ben açıyorum.
Kanka tamam ya, yapma lan şunu, kafam karışıyor.
Kaç kişi? 5 kişi var senden. Senle beraber 5 kişi. Hadi 4 kişi kaldı.
Ya bunda.
Bakayım adam var mı?
Kanki bir adamlar ışınlansana. Adamlar nasıl?
Ay, bir adamın elinde şey tahta kılıç var. Ezik.
Aldım.
Bir adamın elinde tahta balta var. O da ezik.
Aldım.
Iron Man. O merdivenin orada onun şeyi var. Bakayım bir. Işınlanayım şuna. Onun elinde tahta kılıç var.
Adam! Adam!
Ay demir kılıç var. Elinde seti de var. Arda adam güçlü.
Karşımdaki adam mı?
Iron Mane. Iron Mane diye bir adam.
Ah adam. Kestim.
Kimi kesti? Ha, evet o ezik bir tahta baltalıydı.
Lan çok mu proyum ne?
Abi adam var izleyici olarak.
Hemen buradan gitmeliyim. Pusulaya adamları bulmaya çalışacağım.
Ben sana söyleyeceğim.
Lan.
Arda şu an arkanda bir adam daha var.
Şuradan çık. Abi o adam Iron mı lan?
Hayır, evet şey bir tane Iron Mane diye adam var. O şey elinde
Şu an onu izliyorum pusuladan. Şu an onu izliyorum pusuladan.
işte o şey elinde demir kılıç var, üstünde de aynı senin gibi. Senin gibi işte aynı şeyler var sizde de, ikinizde de.
Dev set mi var? Aa, deathmatch başlıyor.
Arda ölebilirsin, dikkatli ol kanka.
Kanki inşallah ölmem. Dalmalıyım.
Bak dedim sana Iron Man. Iron Man'e geliyor. Saldır.
Deli adam. Ben bu adamları keser miyim lan?
Bay sana ilk saklan sen, saklan. Saklan Arda. İlk birbirlerini öldürsen. Sen saklan. Sana geliyorlarsa ben söylerim, merak etme.
Ben vallahi ilk yerle sallayacağım, sonra direkt dalacağım adamlara.
Bırak onlar birbirlerini öldürsünler. Şu an Iron Man'e arıyor onları. Tepeye çıktı.
Başladı.
Dalma dalma.
Oyun başladı kanki.
Dalma sen, canın gider.
Ya abi adamların ikisi de ağaçta lan. Şunu öldürem.
Siktim seni çocuk.
Öldürürsün. Helal.
Oh, oh!
Adam geliyor mu?
Sanki ben bu adamı alır mıyım?
Alırsın, adamın hiçbir şeyi yok.
Ha, o zaman tamam, direkt dalıyorum ben. Euzu billahi. Kazandım.
Bravo. Helal. Arda çok prosun. Beni görebiliyor musun Arda bak.
Yani oğlum.
Aa, göremiyorsun değil mi?
Yok oğlum, seni göremem. Evet. Şöyle bir F2'ye basayım da şu güzel bir fotoğraf çekeyim. Aha.
Helal.
Evet.
Bravo. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Hadi videoyu bitir. Yanındayım.
Arda da burada. Evet, videoyu bitiriyoruz. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Şöyle.